Ben arkadaşlar Fikret arkadaşlar, uzun zaman sonra arkadaşlar bu kanaldayız. Evet arkadaşlar, şimdi arkadaşlar oyuna başlayacağım ama arkadaşlar sizin like atmanız gerek. Tamamdır. 1 2 3 like attınız mı? Tamam, o zaman ben de giriyorum, direkt live açacağım arkadaşlar. Allah Sanhok açtık. Arkadaşlar hangi kıyafet giysem ben bilmiyorum. Şunu mu giysem acaba? Evet. Arkadaşlar bunu giyeyim bence. Bu çünkü çok güzel bir kıyafet. Ben o şeyin içine girmeye çalışacağım. Eğer bizim şey bizi öldürmezse. O değil mi?
Silahım var.
Onun olmadan bir
Silahım var.
Hay senin silahına.
Silahım var.
Senin silahına sıçan.
It is showtime.
Senin silahına sıçan.
Silahım var.
Kim diyor lan onu?
Silahım var.
Ya senin bak şimdi silahına da.
Kanka nereye ineceğiz ya? Bronz'a gidelim mi?
Allah'ım buralara fazla açmış ya.
Silahım var.
Hayır senin silahına başlıyor.
Silahım var.
Lan senin-
Silahım var.
Oğlum yeter yeter.
Silahım var.
Bir daha silahım var.
Silahım var.
Yok ya, kullanabilirsin diye. Sol kanka.
Silahım var.
İki numara sus sus. İki numara sus.
Silahım var. Silahım var.
Senin silahına başlıyorlar çocuk.
Awesome.
Aziz.
Dükkan varmış mı? Tamam, kaykayla hızlı gidebilirim belki. Oh sökür sökür. Sökür paraları.
Silahım var.
Oo. Bak. Senin silahını Senin silahını sikeyim.
Silahım var. Silahım var.
Bak.
Dürbün buldum. Dürbün buldum.
Kanki bir şey diyeceğim. Ne, 2 numara raporlar mısınız?
Dürbün buldum.
Salak salak oynuyor. 2 numara.
Silahım var. Silahım var.
2 numarayı arkadaş raporlayın ya. Çok malca bir şeyler olmuş yani.
Awesome.
Aynen
Kar 98.
Marked a location.
Tamam. Yanlışlıkla konuş işaretledim. Pardon.
556 yanıyor mu?
Bütün paraları söküreceğim. Hadi bakalım. Ben hala seviyorum ama. Hadi bakalım. 27.
Altı falan var.
Silahım var.
Demirdeydin ya lan beni lan. Demirdeydin ya beni lan. Oğlum durumdan bir şundan bir haber aldın mı yazmıyorum yazmıyorsun ya lan.
Ne diyor kardeş o sesi bırakın kafama.
Sana yazıyor mu bu? Ne dedi en son? He? Yazıyor mu oğlum?
Biri geldi.
Yazmıyor mu? Allah Allah. En son Kayseri'de mi? Dedim öyleydi herhalde.
Awesome.
Ne yapıyorsun burada? Hı?
Şimdi ya yine.
Neyse.
Neden öyle?
Nerede? Nereye kaçtın sen?
Awesome. I got supplies.
Hadi. Hadi be. Aha. Ana.
Dur.
Awesome.
Sonunda. Aha. Aha, M24 çıktı bunun içinden de. M24 iyi sıkar, o yüzden M24 alıyorum arkadaşlar. Evet. Robotlar şimdi kim vuruyor yine? Ha, şurada. Ha, susturucu da takılıyor. Of. Çok güzel. Nereye gitti o? He, saklanıyor. Korkusundan saklanıyor bak. Ben senin saklanmana izin verir miyim sanıyorsun? Hayır. İzin vermeyeceğim. Gel bak.
Ben bence buradan çıkayım.
Awesome.
Onu. Sen beni kolay kolay öldürebileceğinden mi sandın?
Bu çocuğu işte. Okudum ben okudum. Başını aldım.
Allah arkadaşlar bana diyorlarsa ben bir şey yapmadım. Vallahi ben kendim oynuyorum burada şu an. Kanki bana mı dediniz? Çünkü ben sadece öylesine dolanıyorum da şu an.
Marked a location.
Aha. Adamlar orada. Bir dakika adamın yanına koydum. Kaykayla biraz gidebilirim diyecektim de tamam. Tamam ben susturucu takılı o zaman ben direkt kuracağım bunu. Ne lan bunlar? Ananı. Aa, arkadan vuruyorlar. Bir dakika. Aa, gördüm. Hadi biraz yedi. Çık lan ortaya.
Oğlum bir şey lira. Bak. Başka yok mu? Başka yok.
Kanki benim biraz şey takmam lazım. Aa! Şurada gördüm bir tanesini. Ananı. Öleceğim ben.
Awesome.
Lan gel lan buraya.
Awesome.
Hayırdır oğlum sen ne öyle? Bu dur daha 7. kilim sandım, niye şey yapmasın oradaki. Ama bak ben biraz sıkıyorum. Hadi öldürdüm. Ana. Nereden vuruyor lan? Nereden vuruyor? Şöyle? Aa,
Tamam değil. Durun şunu.
Marked a location.
Orada mı?
Hı, işte.
Orada saklanıyor mu yoksa evin mi içinde?
Bu çarpıyı attım.
Şeyin arkasındaymış çatının. Çatının arkası mı? Heh. Tam bir dakika göster. Neresiymiş? Ha? Niye vuruyorsun bana? 4 numara niye vuruyorsun şimdi? Ben ne yaptım Allah Allah. Bana gelip vuruyor ya. Aa.
We are number one.
4 numara sen salak mısın? Oğlum bana niye vuruyorsun mal? Salak mısın oğlum sen? Ya geri zekalı ya.
Yandım ben dayı.
Anne. Anne. Durun bir dakika arkadaşlar, ben bir şey alacağım. Anne. Ne? Elmas veriyorum. Arkadaşlar sonunda arkadaşlar elmas biriz. Taçtan sonra arkadaşlar zaten az var arkadaşlar. 4 öldürüş. Başka bir şey anlamadık mı? Ya bunlar, ben bir tane almışım. Bunlar öbürü iki tane almış. HR Yasin. Bu dört tane almış. At eleyici, çorba sevdalısı, otoriter, üçlü öldürüş. Baksana şuna abi. Adamlar hepsi kazanmış, ben bir tane kazandım. Neyse arkadaşlar. Buradan da sonuna gelelim. Videoyu izlerseniz çok sevinirim arkadaşlar. Hepiniz kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay bay.